Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. Bugünkü şifa çalışmamız his yüklemesi olacak. Parayı hayatınıza çekmeye izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için his yüklemesi yapılacak. 6 ve 7 Temmuz tarihinde de temel numeroloji eğitimimiz başlıyor. WhatsApp'tan isteyen arkadaşlarım bilgi alabilir. Ve YouTube için de önümüzdeki pazartesi itibariyle başlayacak olan bir 7 haftalık bir çakra serisi başlatacağım. Bu çalışma hem çakralarla ilgili her hafta bir çakra üzerinde çalıştığımız bir çalışma olacak. Pazartesi günü kök çakrayla başlayacağız. Her çakra için bir tarot açılımı yapacağım. Tarot açılımının yanı sıra bir tane kısa bir bilgilenme videosu olacak. Bilgi aktardım. Ve bir tane de o çakra üzerine şifa, dengeleme ve o çakradaki tıkanıklıkların açılabilmesi adına şifa çalışması olacak. Yani her bir çakra için 3 tane paylaşımım olacak. Bunu özellikle şifalanmak isteyen arkadaşlarım, hayatınızdaki hangi alanda sorun yaşıyor olursanız olun, özellikle maddesel taraftaki ilk 3 çakra, kök çakra, sakral ve solar plexusla ilgili bu çakralarda dengesizlik varsa eğer, kendinize ait hissedemezsiniz, bağımlılıklar olabilir, kendinize güveniniz olmaz, ilişkilerde sorun yaşarsınız, bağ kurmakta ya da hayatınıza doğru kişileri tabiri caizse çekmekte zorluk çekiyor olabilirsiniz. Özellikle şu an hayatınızda para olabilir, ikili ilişkiler olabilir, ruhsal durumunuzla ilgili olabilir. Genel olarak şifalanmak istiyorsanız özellikle ilk 3 çakranın dengede olması gerekiyor ki daha sonraki çakralar manevi tarafa geçtiğimiz çakralar oluyor zaten. Özellikle hayatınızda herhangi bir konuda sorun yaşıyorsanız eğer, umarım yaşamıyorsunuzdur ama şifalanabilmek adına çakra çalışmalarını yapabilirsiniz. En azından her gün yapamasanız bile çakra dengeleme çalışmasını örneğin kendiniz için hedef koyun. Bir hafta boyunca bence yapılması gerekiyor. Örneğin bu hafta, önümüzdeki hafta boyunca pazartesiden itibaren her gün kök çakra üzerine çalışma yapabilirsiniz. Ya da bu kadar vaktim yok ben yapamam diyen arkadaşlarım en azından bir kez iki kez dengeleme çalışmasını yapmanız çakra üzerinde çok büyük katkı sağlar. Bu çalışmayı, çakra ile ilgili hazırlayacağım bu çalışmayı böyle bayağı güçlü bir çalışma olarak oluşturacağım.
En azından buradaki o inançlarımızı değiştirebilmek, yeni hisler yükleyebilmek de içerisinde olan bir çalışma olacak. Bu şekilde şifayı daha çok öncelikle kendi alanımıza alıp daha sonra çevremize yaydığımız bir sürece adım atalım istiyorum. Şifayı daha da böyle katlandırarak arttıralım. Amacım bu. Diyen arkadaşlarım YouTube'dan takip edebilirler. Şifa çalışmalarını yapmanız çok büyük katkı sağlar. Çok uzun konuştum yine. Son bir duyuruyu da yapayım. <laughs> Artık Telegram'da yeni bir şifa grubu oluşturdum. Ücretsiz şifa çalışmalarını yaptığım bir grup olacak. Daha önceki yine bir çalışmam vardı, grubum vardı. O kadar aktif olmayacağım ama orada işte haftada belki bir gün ya da işte ayda 2-3 kez şifa çalışması yaptığımız, toplanıp sohbet ettiğimiz, bazen dertleştiğimiz, bazen bilgi aktardığımız bir alan olsun istedim. Onunla ilgili de bilgi alabilirsiniz. Evet, bu kadar uzun konuşmaktan sonra <laughs> başlayalım. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişi hayatında bugün neler yaşayabilir, bunlara bakalım. Adalet kartı geldi. Ayın ruhuyla. Belirsizlikler ve netlik kazanmamış durumlar var. Karamsarlık, korku ve huzursuzluk duyguları seni esir alabilir. Kendini güvende hissetmeyebilirsin dedi. Ruhun penceresi kartıyla içsel bakış, ruhani farkındalık, kendini keşfetmek dedi. Şimdi burada öyle bir enerji var ki korkular bir anda, o belirsizlik onu çok ciddi şekilde korkutuyor. Bilinçaltındaki korkuları ciddi şekilde tetikliyor diyebiliriz. Buradaki o korkularla beraber adalet kartı ruhsal bir uyanışın içerisine doğru adım atıyor diyebilirim. Bazıları çok büyük bir farkındalığa kavuşacak olabilir. Bazıları da küçük küçük bir farkındalık seviyesine geçecek olabilir. Uzun süredir aslında yaşadıkları sorunların köklerinin neyden kaynaklı olduğunu, kendi içlerinde gerçekten ne olduğunu gördükleri bir sürece doğru adım atacak olabilirler. Heyecanlandım. Burada şöyle bir şey hissettirdi. Sanki dönüp de hiç kendi ruhuna, kendi içindeki çocuğa bakmamış biri olarak geliyor aslında aklınızdaki kişi. Belki çok böyle akıl akıl giden biri, sürekli daha çok böyle hayat gayesine kendini kaptırmış biri olabilir. Orada unutulmuş çocuk onu biraz fazla rahatsız edecek olabilir bu aralar. Rahatsızlık demeyelim ama şey gibi, ben buradayım, ne zaman beni göreceksin etkisi var diyebiliriz. Ciddi bir uyanışın içerisinde olabilir ki adalet kartıyla bazıları artık ciddi şekilde bazı karmalar kapanıyor. Birçoğunuz bunu yaşamıştır, fark etmiştir. Kendi hayatımda da bu kadar söyleyeyim söyleyeyim. Kendi hayatımda da çok net bir şekilde bunları gördüm diyebilirim. Hem de çok çok net bir şekilde gördüm. İki durumla karşı karşıya kaldım. Benim için pozitif yönde ve güzel bir enerji oluşturdu çok şükür.
Burada artık bir şeylerin tam olarak kapanmaya başladığı bir süreçteyiz. Sürekli dedik ya Haziran sonuna kadar, Haziran sonuna kadar bir şeyler kapanacak, bitecek diye. Birçok karmanın kapandığını, birçok uyanışın olduğunu, birçok farkındalığın artık daha da böyle oturduğunu göreceksiniz. Hem kendi hayatınızda hem de çevrenizde. İlla görmek zorunda da değiliz. Şimdi ilahi adalet diyoruz ya sürekli. O ilahi adalet bazen bize der ki al bak karşına getirdim gör. Sana yapılanın karşılığı bu ya da senin yaşadığın o durumun hediyesi sana bu. Bu şekilde de olabilir ya da biz görmeyiz ama sistem özellikle hakkınız yandıysa, canınız yandıysa canınızı yakanın dersini almasını sağlar. Yani canını yakar demek istemiyorum <laughs> ama herkes yaşattığını yaşar. O yüzden buradaki o kapanışların farkında da olabilirsiniz, olmayabilirsiniz ama çok ciddi değişim ve dönüşüm enerjileri hakim olacak artık. Ki aklınızdaki kişinin hayatında da bu var. Bazı kapanışlar gerçekleşiyor, bazı uyanışların içerisinde olumlu da olabilir, kendine göre olumsuz da olabilir. Ama buradaki en önemli şey her zaman diyoruz ya, her ne olursa olsun bizim hayrımıza oluyor, onun da hayrına oluyor. Burada artık o farkındalıklarla beraber artık bu alan daha da açılacak, göremediği şeyleri daha net görmeye başladı. Belki o çocukluğuna bakmadı, o içsel durumunu değerlendirmedi süreçlerden geçti ama artık bu alanı daha da net görecek. Ay, kale, tutku, merak, kelebek, kavuşmak ve bağımlılık. Şimdi ay kartı yine geldi bakın. Korkular çok yüksek. Burada işte bazı gerçeklerin ortaya çıkması, bazı farkındalıklarla beraber bilinçaltındaki korkular daha da böyle yükseliyor. Özellikle güven, sağlamlık, kendine ait hissetmekle ilgili bazı sorunları olabilir. Çok ciddi bir korku durumu var diyebilirim. Özellikle belirsizlik durumu. Yani şu an maddi olarak belki sıkılıyor olabilir. Aile ilişkilerinde zorlandığı bir süreç olabilir. Kendini hiçbir yere ait hissedemiyor olabilir. Artık bu alanlarda değiştirip dönüştürmesi gereken şeyler olduğunu çok net bir şekilde görmeye başladığı bir sürecin içerisinde olacak. Tutku, merak ve kavuşmak. Şimdi kafasında çok fazla soru işareti var. İşte o ayın ruhunda dediğimiz bu belirsizlik, önünü görememe durumu çok ciddi şekilde onu negatif şekilde etkiliyor olarak geliyor. Özellikle aşk, tutku konularında kafasında birçok soru işareti olabilir. Bu kişilerle ilgili de olabilir, genel duygu olarak da olabilir. Artık buradaki o en çok sorgulama durumu şu aslında. Aşk, sevgi ve tutku beslediği kişiye karşı kavuşamama durumu. Bu her türlü olabilir. Üçüncü kişiler dahil olmuş olabilir, farklı durumlar olabilir. Ya da her ilişkiye başladıktan sonra ilişki çok güzel giderken bir anda böyle çok çok ciddi şekilde kopuşlar yaşıyor olabilir. Böyle beklenmedik hep böyle sorunlarla karşı karşıya gelip tamamlanamama durumuyla karşı karşıya kalıyor olabilir. Bunları sorgulamaya, bunlarla ilgili bazı şeyleri düşünmeye başladığı bir süreçte olacak.
Şimdi buradan kelebek, kavuşmak ve bağımlılık. Şimdi ciddi bir bağımlılık çalışıyor. Buradaki bağımlılık birçok şekilde olabilir. Anneye bağımlılık, babaya bağımlılık, geçmişe bağımlılık. Herhangi bir atayla kendini bir tuttuysa, özdeşleştiyse eğer oradaki o ataya bağlılık, bağımlılık, işte ata evlenememiştir, atalarından biri evlenememiştir, mutlu olmamıştır. İşte evliliğe karşı onun enerjisi de budur. Atasına karşı o bağlılığını bu şekilde gösteriyor olabilir, farkında olmadan. Tanısın ya da tanımasın atayı ya da bazı bağımlılıklardan kaynaklı, korkulardan kaynaklı kavuşmakla ilgili ön yargıları olabilir ya da negatif inançları olabilir. O yüzden bu durum onu tetikliyor olabilir. Bunları daha net görmeye başladığı bir süreçte olacak. Özellikle ana konu, farkındalık konusu kavuşmak ve dönüşüm olacak. Burada bir olmak, bir hayatı paylaşmak, İlla evlilik gibi düşünmeyin. Bir yolda beraber yürümek olarak düşünün. Bu konularla ilgili çok net bir şekilde hayatındaki o negatif tarafları ve bağımlı kaldığı yer, İlla güzel şeylere ya da böyle kişilere bağımlılık olmaz. Geçmişe bağımlılık olur, acıya bağımlılık olur, mutsuzluğa bağımlılık olur, her şey olabilir. Bu alanları görüp değiştirip dönüştürmesi gerektiğini fark edecek. Çok nasıl konuştum? Şimdi ayrıntı olarak bakalım. Bugün iş hayatında neler olabilir? Aile hayatında ve sizinle ilişkisinde. Açılımlarda artık önceden az çok takılıyordum. <laughs> Takılıyordum. İtiraf edeyim. Çok kişi biliyor zaten de. Artık hiç takılmıyorum. Herkes kendi kalbi seviyesinde düşünür, konuşur, davranır. Ben buyum. Bu alan benim için çok kıymetli. Yeni gelen bir sürü arkadaşımız var. Çok teşekkür ederim. Burada herhangi bir rol ya da başka bir şeyin içerisinde değiliz. Burası benim kanalım. Pelin böyle biri. Pelin kendini tanımaya, kendini yeniden oluşturmaya çalışan kişilerden biri. Sizinle burada ki birçok arkadaşımla burada uzun süredir yol arkadaşlığı yapıyoruz. Hoşunuza gitmeyebilir belki <laughs> bazı konuşmalarım, bazı yorumlarım. Hoşunuza gitmiyorsa sevgiyle başka kanallara gidebilirsiniz. Zaten benimle aynı frekansta olan, uyumlu olan, beraber yol alacağımız arkadaşlarımız zaten bu tarz şeylere takılmıyor. Kendimiz olmayı öğrenmemiz gerekiyor. Birilerine kendimizi kabul ettirmek değil olay. Biz neysek oyuz. Yani biz kendimizden memnun değilsek kendimizle ilgili birçok şeyi değiştirebiliriz. Bu güce sahibiz. Ama önemli olan o mutluluk dediğimiz şeyin sadece kendimizle ilgili olduğunu fark edebilmek. Siz de özellikle bunu söyleme sebebim bu çok fazla aktı. Başkalarına uyum sağlamak zorunda değilsiniz. Buradaki şeyim şu değil, insanlara saygısızlık yapalım vesaire gibi bir şeyden zaten bahsetmiyorum. Ama başkaları için kendi ışığınızı söndürmeyin.
Çok net bunu söyleyebilirim. Neyseniz osunuz. Sizin içinizden gelen enerji, ışık neyse o. Başkalarına uyumlu olacaksınız, onlar kabul edecek vesaire diye kendi ışığınızı söndürmeyin lütfen. Bu da beni ister istemez hepimizde olan o aitlik duygusundan kaynaklı da bu durum oluyor. Birçok şeyi göstermemize ya da gerçekten böyle daha rahat yaşamamıza engel oluyor. Bunu biraz daha böyle aşmamız gerekiyor sanırım hepimiz. Şimdi devam edelim. Öncelikle bugün hayatında, iş hayatında neler yaşayabilir? Başrahibe, asa yedilisi asılmış adam geldi. Şimdi farkındalık her alanda hayatının akıyor. Başrahibe kartı bazı gizli saklı durumlardan bahseder bize. Özellikle üçüncü kişilerin çıkardığı bazı sorunlarla karşı karşıya kalmış olabilir iş hayatında. Ve burada özellikle egosal konuların çok ön planda olduğunu söyleyebilirim. Kendini biraz çektiği, birçok şeyi görmeye başladığı bir sürecin içerisinde olacak. Yani bir şeyler ona uyarıda bulunuyor olabilir. Yani iş hayatında bir şeyler doğru gitmiyordur ve huzursuzluk içerisinde olabilir. Bugün daha çok kendini geriye çektiği, yani ne oluyor, gizli saklı olan ne, neden ben bu duyguyu hissediyorum diye sorguladı ve aslında iş hayatında onun ayağını kaydırmak isteyen kişilerle ilgili bazı şeyleri gördüğü bir gün olabilir. Bu da daha çok böyle egosal konulardan, ego savaşlarından kaynaklı yaşanıyor diyebiliriz. Şimdi sizinle ilişkisinde neler olabilir? İşte burası biraz şey. Sanırım bunun için demiş olabilirim kendi ışığınızı söndürmeyin diye. Para beşlisi, kılıç altılısı ve kılıç yedilisi. Şimdi baktığımızda çok ciddi şekilde karamsar bir enerjinin buraya hakim olduğunu söyleyebiliriz. Fırtınalı bir sürecin içerisinden geçiyor olabilir ilişkiniz. Çok ciddi şekilde sevgiden yoksunluk var. Sizden uzak olabilir. Biriniz arkanızı dönüp gitmiş olabilirsiniz. Bunlar çok sizin enerjiniz gibi ama karşı tarafta aklınızdaki kişi de bunu yapmış olabilir. Burada arkaya dönüp gitme enerjisi çok yüksek. Özellikle güven konularında çok ciddi şekilde sınavlardan geçmiş olabilirsiniz. Hayır biz ayrılmadık, beraberiz hala diyorsanız eğer, burada her an gidebilir durumu çok yüksek. Çünkü aklınızdaki kişi sizden gizli saklı bir şeyler yapmış olabilir, size yalan söylemiş olabilir, güveninizi sarsmış olabilir ya da siz görseniz de görmeseniz de bunun ortaya çıkmasıyla ilgili korkuları olabilir. Terk edilmekten çok ciddi şekilde korkan biri olarak geliyor. Şu an hangi aşamada olursanız olun ilişkinizde, karşınızdaki kişide çok ciddi şekilde yetersizlik ve layık olmama inancı var, bilinci var diyebiliriz. O yüzden her şey çok güzel gidiyor gibi düşünüyorsanız bile her an terk edilebilirim korkusu var diyebiliriz. Güven konularından çok sınanmış, güven konularından çok sınamış olabilir sizi.
Bu alan çok böyle net geliyor. Açıkçası şunu söyleyeyim. Buradaki enerji öyle bir enerji ki bazıları şunu söylüyor olabilir. Bazılarınızın aklındaki kişi hani hayatım alt üst oldu denilir ya, böyle bir enerji olabilir. İlla görünürde bir şey olmasa bile hayattan keyif almayan, hayattan kendini koparmış bir enerji olarak geliyor. Sevmedim burayı açıkçası. Bu uyanışlarla beraber umarım bu negatif durumun içerisinden bir an önce çıkar. Genel olarak ikili ilişkilerde çok yara almış ve yara vermiş biri olarak geliyor. Ama şu anki enerjide bugün daha çok böyle kendini sevilmiyor, kandırmış, kandırılmış hisseden bir enerji olarak geliyor. Şimdi aile hayatında neler olabilir? Güneş, kule ve para altılısı geldi. Şimdi aile içerisinde de bazı yıkımlardan geçilmiş diyebilirim. Ama buradaki enerji şöyle güzel. Yaşanılan yıkım aslında onu zorlamış. Çok ciddi şekilde bazı kayıplar vermiş olabilir. Maddi ya da manevi kayıplar vermiş olabilir. Ama buradaki verilen kayıp aslında güneş kartındaki ben karanlığı sana aydınlatıyorum, senin göremediğini ben sana gösteriyorum diyen bir güneş. Kule kartı zaten birçok kez konuştuğumuz gibi kişinin kendi hayatından çıkaramadığı kişiler ve durumların artık sistem tarafından çıkarılmasını bize gösterir. Özellikle alma verme dengesiyle ilgili parasal konular olabilir aile içerisinde ya da bir kişi, işte her ailede vardır ya, bir kişi kendini feda eder ailesine, her şeye koşar, herkesin böyle doktorudur, finansçısıdır, her şeyidir, eli ayağıdır ama kendisiyle ilgili bir şey olduğunda kimse etrafında olmaz. Bu tarz bir durumun içerisinde kalmış olabilir ve artık sistemin bu harekete geçme durumuyla beraber bu alan değişip dönüşmüş olabilir. Evet, yorulduğu bir süreç, zorlandığı bir süreç. İyileşmek böyledir. İyileşmek öyle hani bazen böyle paylaşımlarda oluyor ya, bir günde her şey hayatın değişti. Evet, farkındalığın artabilir. Bir şeye çok uzun zamandır aslında kafa yoruyorsundur ya da enerji olarak bir şey arkada çalışıyordur ve son bir nokta gibi görürsün. Oradaki o son bir bilgiyle beraber her şey açılmış gibi ama arkada zaten birçok kez bu durumlar çalışılmıştır. Yani enerji olarak çalışmıştır. Ama farkındalık olsa bile mesela bir bilgi içinde bir bilgiyi aldığınızda o bilgiyi hayatınıza katabiliyorsanız size katkısı olur. Yoksa yüz binlerce şey izleyin, kişisel gelişim videosu ya da işte kitabı okuyun. Orada hayatınızda bunları uygulayamıyorsanız, hayatınıza o bilgileri aktaramıyorsanız hiçbir katkısının olmadığını görürsünüz. Yani orada bilginin değersizliği değildir olay. Siz hayatınıza katmadıktan sonra, uygulamadıktan sonra bir faydasını göremezsiniz.
İşte oradaki o çekim yasasındaki gibi hadi ver gelsin değildir. Ver gelsini sen iletirsin. O enerji olarak sistem sana bir sürü seçenekleri gönderir. Ama senin harekete geçmen gerekir. Özellikle de parayla ilgili mesela para hızlı sever. Parayla ilgili çalışma yaptığınızda birçok fikir akmaya başlar. Ama o fikri görmek, fark etmek ve uygulamaya geçmek önemlidir. O yüzden bu tarz şeylerde sadece oturdum, düşünüyorum, planladım, şunu yapıyorum, planladım, işte planlama yine güzel bir aşama ama işte şunu şunu yapacağım, bunu bunu yapacağım şey gibi günlük rutin şeyi oluşturulur ya, işte sabah şunu da kalkacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Oraya yazmakla olmuyor ya o iş. Mesela onu yazarsınız ama sabah diyelim ki 8'de kalkacağım dediniz, kalkmadınız. Oraya onu yazmış olmanız onu ya da oradaki o yazdığınız şeyin pozitifliğini hayatınıza getirecek diye bir şey yok. Siz onu uygulamaya başlarsanız o alan açılır. Burada da öyle bir şey var. İyileşmek, harekete geçmekle ilgili. İyileşmek yüzleşmektir. Yüzleşmek tabii ki de bazı duyguların ortaya çıkmasıdır. O yüzden hayatınızdaki duygusal olarak da iniş çıkışları olduğunda yanlış mı yapıyorum ya da artık o iyileşme sürecim negatife mi döndü gibi düşüncelerden uzaklaşın. Şimdi değnek üçlüsü, balık metaforu ve özgürlüğün kanatları geldi. Bugün siz neler yaşayabilirsiniz? Rüyalara dalan, hayal dünyasında yaşayan, siniri sakinlikle örten, korkan dedi. Özgürlüğün kanatları olarak geliyorsunuz. Özgürlük, bağımsızlık, kendi yolunu çizme ve değnek üçlüsü. Aslında öyle bir enerji var ki gelecek kaygınız çok yüksek. Yani artık gelecek kaygısıyla beraber ben ne yapmalıyım sorusunu çok ciddi şekilde soruyorsunuz. Şimdi normalde değnek üçlüsü çok güzel bir karttır. Güzel yorumlanır. Ama buradaki bu üç kartın kombinasyonuna baktığımızda burada güzel hissettirmedi açıkçası. Özellikle verdiğiniz emeklerin karşılığını alamama durumlarıyla karşı karşıya olabilirsiniz. Çok uzun süredir emek vermiş ama karşılığını alamamış olabilirsiniz. Çok ciddi bir bekleme durumu var. Ve bu beklemeyi aşmanız gerekiyor. Şimdi hülyalara dalan, hayal dünyasında yaşayan, işte biraz önce söylediğim gibi planlamalar yapıyor olabilirsiniz, düşünceler geçiyor olabilir ama hayatınızda uygulamaya geçmiyorsunuz diyebilirim. Ve artık sistem diyor ki buradaki o harekete geçememe sebebin başkaları. Yani üçüncü kişiler. İşte ilişkinin içerisindeki üçüncü kişiler olabilir ya da başkalarının bir şey yapmasını bekleme durumu. İşte o onu yapınca ben şunu yapacağım. İşte ilişkideki duruma göre üçlü bir durum varsa o üçlü durumu çözerse işte ben adım atacağım ya da çözerse ben ilişkimde mutlu olacağım.
Ya da iş hayatımda şöyle böyle, neyse artık oradaki durum. Yani burada aslında kendi yolunuzu çizebilecek tek kişinin ve çizmesi gereken tek kişinin siz olduğunuzu fark etmeniz gerekiyor. Kendi için yaşamaktan çok başkaları için yaşayan bir enerji var burada, sevmedim. Normalde böyle olmayabilirsiniz ama bugün bu enerji çok aktif olacak olabilir. Çok fazla verme durumunda olabilirsiniz. Bunu dengelemeye çalışın lütfen. Acı çekmek, hüzün, süpürge, affetmek, hazine, dağ ve balık ve makas kartları geldi. Şimdi canınızın yandığı bir süreçtesiniz. Kalbiniz çok kırılmış olabilir. Hüzünlüsünüz. Geçmişe takılı kalmış olabilirsiniz. Ama diyor ki kendi içindeki hazineyi görmüyorsun. Evet, bunları yaşıyorsun. Hüzünlüsün, kalbin kırılmış, canın yanmış ama hala bekliyorsun. Yani bu beklemeyi ya da bu hüznü, bu negatifliği bitirecek kişi sensin. Başkaları değil. Bunu yapman gerekiyor. Kendi değerinizin farkında olmayabilirsiniz. Şunu diyebilirsiniz, ya bu tarz şeylerde hemen ben biliyorum kendi değerimi. Tamam, bildiğini düşünüyorsun, söylüyorsun. Zihnin bunu söylüyor sana ama bilinç altında daha farklı olabilir. Kas testiyle buna bakabilirsin. Ya da işte potansiyelinin işte %100 ya potansiyelin. Diyelim ki değerin %100 ama sen değerinin sadece %40'ını görüyorsundur ve diyorsundur ki ben değerimi biliyorum. %60'lık kısım ne oldu? Aslında çok daha büyük bir kısmı görmüyorsun mesela. Böyle düşünebilirsiniz. Süpürge, affetmek ve dağ kartı. Artık bir şeyleri geride bırakmanız gerekiyor. Hayatınızdan çıkması gereken kişilerin çıkması ve sevgiyle onları uğurlamanız gerekiyor. Ya da özgürleşmeniz gerekiyor. Tamam, sevgiyle belki herkesi uğurlayamayabiliriz ama çünkü burada geçmişte bırakamadığınız, yani geçmişte yaşanan sıkıntılar, sizi üzen, yoran kişileri bırakamamak. Belki fiziki olarak hala hayatınızda ya da hayatınızdan çıkmışsa bile hala kalbinizde ya da aklınızda sizi negatif şekilde beslemeye devam eden, negatif şekilde etkilemeye devam eden kişiler olabilir. Hayatınızın önündeki en büyük engel olarak geliyor. Bunlardan artık arınmanız gerekiyor. Hazine, dağ kartı, balık ve makas. Bakın balık kartı ikilemlerden bahseder. Korkudan, seçim yapmaktan. Makas kartı da ikilemleri artık karar vererek ortadan kaldırmaktan bahseder. O kadar güzel geldi ki burası. Evet, hayatınızda dengesizlikler olabilir. Hayatınızda mutsuzluklar olabilir. Korku olabilir, tedirginlik olabilir. Ne yapacağını bilememe durumu olabilir. Çok net. Ama sistem diyor ki bunlar olabilir ama bunun önündeki en büyük engel senin bu ikilemin. Artık burada netleşmen gerekiyor. Sorumluluğunu al hayatının ve bir yolu seç. O sorumlulukla beraber o yola çıktığın noktada zaten bir şeyleri daha net görmeye başlayacaksın. Özellikle de kendi değerini. Her gün daha kısa olacak diye oturduğum video daha da uzun oluyor. Şimdi bugün lütfen değer konusunda ben değerliyim deyin. Ama özellikle mesela aynanın karşısına geçin. Bakın gözlerinizin içine ve deyin ki ben değerliyim. Varlığım çok kıymetli. Olduğum halimle kendimi kabul ediyorum ve seviyorum. Bunu deyin lütfen.
Şimdi mesela bugünkü olumlamayı düzeltiyorum, his yüklemesini, parayı hayatına çekmeye izinli olmak. Yani bir bakıma almaya izinli olmak olarak düşünebilirsiniz. Şimdi bunu neden seçtiğimi, neden bu his yüklemesini yapayım dediğimi daha da net gördüm. Tesadüf diye bir şey yoktur diyoruz ya her zaman. Almakla ilgili, kendi değerinizi görmek ve almayla ilgili negatif inançlarınız olabilir. Bu alanlara bakmakta fayda var. Peri kartı dedi ki ümit etmek, umut her zaman oradadır, görmesek bile. İyimser beklentiler olumsuz bir durumu olumlu bir duruma dönüştürmeye yardımcı olabilir. Karamsarlığı bırakın ve artık o ikilem neyse, belki vereceğiniz karar, yani vermek istediğiniz karar negatif gibi görünen bir taraf da olabilir. Orada da alın sorumluluğu. Deyin ki evet bak burada kendinizle konuşun. Burada seçtiğin yol bu. Bunun sonunda işte örnek veriyorum para kaybedebilirsin, insanlarla çok fazla muhatap olmak zorunda kalabilirsin, işte belki statü kaybedebilirsin, neyse oradaki durum. Bunlarla karşı karşıya kalabilirsin. Ama bu yoldan gitmek istiyorsun. Al sorumluluğu ve bunları yaşamamak için ben ne yapmalıyım diye de bir değerlendir. Ve ne yapmalıyım, ne yapmamalıyımı gördükten sonra, yani o yolu çizdikten sonra ne yapman gerektiğiyle ilgili o yolu çizdikten sonra yürü. Sen zaten orada birçok ihtimali düşünüp bilerek yola çıktığın için zaten o yol sana kolaylaştırılacaktır. Evet, belki sonunda yine o korktuğun şeylerle karşı karşıya kalacaksındır ama karşı karşıya kalman gerekiyorsa zaten kalacaksın. Bugün olmasa yarın olacak. O yüzden lütfen artık özellikle kafamda çok soru işareti var, bir konuda ben netleşemiyorum dediğiniz şey neyse ondan artık özgürleşmeniz gerekiyor. Hayatınızdaki ve kendi değerinizi görmekteki, mutlu olmaktaki en büyük engel bu olarak geliyor. Açılım kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugün çok konuştum, affola. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.